Gençler selam. Geldik dönüşümlerin son videosuna. Bu videoda da noktanın ve doğrunun birinci açıortay, ikinci açıortaya göre simetrikliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi bir önceki videonun sonunda durum değerlendirmesi yapmıştık. Bu konuların hepsini biz işledik. Daha şöyle yapayım. Şunu sağ tarafa taşıyayım. Şunu da şuraya taşıyayım. Biz bütün bu başlıkları işledik. Geldik son videoya. Dönüşümler bitiyor. Silgimi de alayım. Şunları bir silelim. Ve son başlığımızı yazalım. Bir noktanın birinci açıortay doğrusu. Birinci açıortay doğrusu neydi? Y eşittir x doğrusuna göre. Bunun adı birinci açıortay. Simetrini alacağız. Aynı şekilde doğrunun da birinci açıortay doğrusuna göre simetrini alacağız. Akabinde bunlar bitecek. İkinci açıortay doğrusuna göre simetriklerini alacağız. Ve dönüşümlere de bay bay diyeceğiz. Bunu birinci açıortay yazalım. Aa, bir yazamamışım. Hiç uyarmıyorsunuz. Arkadaşlar şu an saat 1 biliyor musunuz? Video çekiyorum. Yarın da mesai var. O yüzden böyle ufak tefek aksaklıklar yaşıyorum. Ama yabancı değilsiniz. Hala burası birinci açıortay. Şuraya da ikinci açıortay diyeceğiz. Ve düzeltiyoruz. Ve de ikinci açıortay diyeceğiz. Evet. Bu videonun konusu da burası. Bu videoda da buraya başlayacağız. O halde başlayalım. Şöyle başlıklarımızı da alalım komple. Şuraya 14 diyelim. Sayfa numaramızı değiştirelim. Ay neler oluyor. Arkadaşlar PDF'imi bozmuş olabilir miyim? Her şeyi yapmış olabilirim. Kendimden beklerim. Şöyle tekrardan PDF'imi yazıyorum. Bu videonun konusu da bu. Burayı işleyeceğim. Evet, sonunda giriş yapabildim. Şimdi birinci açıortay ne demek? Önce biz bunu bir konuşalım sizinle, bilmeyen arkadaşlar için. Birinci açıortay y'lerin x'lere eşit olduğu durum. Y eşittir x. X'e 1 verirsen y1. X'e 0 verirsen y0. X'e eksi 1 verirsen bu da eksi 1. X'e 5 verirsen bu da 5. X'e eksi 5 verirsen bu da eksi 5. Yani durumsal farkındalığımız artsın diye X yaptım, Y yaptım. Bakın tam orijinden geçen bir doğru düşünün.
Bu orijinden geçecek. Ben böyle hatalarımı görmeyin diye üstünü birkaç defa geçiyorum. Mesela şurası 3 mü? Şurası da 3. Burası eksi 4 mü? Şurası da eksi 4. Yani koyu beyaz çizginin adı y eşittir x. Y'lerin x'lere eşit olduğu işaret anlamında da sayı anlamında da aynı olduğu doğru. Hatta buranın eğim açısı, şimdi y yalnızken x'in katsayısı 1 ya. Eğim de 1 ise o da tam 45 demek. Gerçekten kontrol edin. Bu açının 45 derece olduğu aşikar. Hani böyle düşünebilirsiniz. Sonuçta yatayı 3, dikeyi 3 ise bu ikizkenar dik üçgendir. Buradan da yine 45 olduğunu anlayabiliriz. Hocam peki y eşittir eksi x ne demek? Y eşittir eksi x de ikinci bölgeden geçen ya da dördüncü bölgeden geçen açıortay denklemi oluyor. Buna da y eşittir eksi x diyoruz. Birinci açıortaya birinci bölgeden geçtiği için birinci açıortay diyoruz. İkinci açıortay ikinci bölgeden geçtiği için ikinci açıortay diyoruz. Birinci açıortay doğrusu üçüncü bölgeden de geçtiği için üçüncü açıortay doğrusu da diyebiliriz. İkinci bölgeden geçen ikinci açıortay doğrusu da dördüncü açıortay bölgesi açıortay doğrusu da diyebiliriz. Bu da y eşittir eksi x. Bakın eğimin buradan ne olduğunu görüyoruz. Eksi 1. Eğim demek tan alfa demek. Demek ki tan 135 anca eksi 1 yapar. Hani buradan da bunu yakalayabilirsiniz. Tamam, şimdi bize bir tane nokta verecek. Mesela bunu da aslında şekil üzerinden size çok rahat ifade edebilirim gibime geliyor. Şöyle olsun, x olsun. Birinci açıortay doğrusunu beyaz kalemle çizeyim. Birinci açıortay doğrusunu bakın şöyle çizdim. Y eşittir x doğrusu. Şurada bir tane nokta alalım. Mesela şurada bir tane nokta. Desin ki bu A noktasının y eşittir x'e göre simetri olan şu noktayı bul. Şurayı bulmak istiyorum. Şuraların birbirine eşit, şuraların 90 olduğunu göz önünde bulundurursanız buranın orijine olan uzaklığı, buranın da orijine olan uzaklığına eşit olacaksa buraya da B diyelim, tamam mı? Yani şu üçgenin esasen şu üçgenle aynı olduğunu bilme fikrinden geliyor bu olay. Şimdi burada uzun uzun ispata girmeye gerek yok. İspat videolarını daha sonra detaylı anlatırım. Şimdi y eşittir x ne demek? Y gördüğün yere x yaz demek. X gördüğün yere de y yaz demek. Yani bu ikisinin anlamı kısacası switch yapacaksın. X ile y'nin yerlerini değiştireceksin. Mesela şuranın koordinatları A virgül B ya. Y eşittir x'e göre koordinatları B virgül A olacak. Neden? Bu hadi ispat yapmayayım yapmayayım diyorum ama kaçarı yok. Sağa doğru A kadar, yukarı doğru B kadar ya. Bu üçgen B'ye A oluyor. Hani böyle de düşünebilirsiniz. O zaman bir örnek yapalım. Önce teorik halini yazalım tabii. Teorik hali şu. A virgül B noktasının birinci açıortay doğrusuna göre Bazen birinci açıortay demez, direkt y eşittir x der ya da şunu karşıya atar, y eksi x eşittir 0 doğrusuna göre der. Aynı şey. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Birinci açıortay doğrusuna göre simetriğini bulun. Ne yapacaksınız? Birinci açıortayın anlamı ne demek? Y eşittir x demek. Yani yer değiştir. X ile y'nin yerini değiştir. Bunun cevabı ne olacak? B virgül A olacak. Tabii ki de adettendir bir örnek çözelim. Ne olsun? A 5'e 7 noktasını olsun. Yazamadım. Çok yorgunum arkadaşlar. Noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetrisini bulun. Ne yapacağız? Bunların yerini değiştireceğiz. Çünkü burası bize öyle söylüyordu. Y gördüğün yere x, x gördüğün yere y yaz. O zaman bizim cevabımız ne olacak? 7'ye 5 olacak. Burası da A üssü olacak. Çünkü aynı anda iki nokta yazamayız. Tamam. Bu bitti. İkinci açıortaya göre yapalım. A 5'e 7 noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre simetrini bulun. Tek fark her ikisini eksiyle çarpıyorsunuz. Yani hem yer değiştirip hem eksiyle çarpıyorsunuz. Hem yer değiş hem de eksiyle çarp. Bütün marifet burada arkadaşlar. Yani mesela yukarıya çıkalım. İşte şurada olsun. İkinci açıortay doğrusunu da çizelim. Yine bu nokta olsun. Şurada bir nokta alalım. Bunun buna göre simetri buralarda bir yerde olacak. Koordinatlarına bakalım. Mantık aynı yani. Şu üçgeni aslında buradan kesip şuraya yapıştırmak gibi düşünüyorsunuz. Buranın koordinatları K olsun. Yükseklikte T olsun. O zaman burası yine K, burası da T olacak. Buranın koordinatları sola doğru K, yukarı doğru T gibi düşünelim. O zaman buranın koordinatları eksi T'ye, yukarı doğru K. Bakın ne oldu? Her ikisini hem yer değiştirdim hem de eksiyle çarptım gibi düşüneceksiniz. Bu da y eşittir eksi x ikinci açıortay doğrusuydu. Yani aslında böyle giriş kısmının mantığını bir kere oturtursanız devamı da geliyor. O yüzden y eşittir eksi x için söyleyeceklerim bunlardı. Şimdi nokta için yaptık bunu. Bir de doğru için yapalım. Onu örnekle yapalım. 2x artı 3y artı 7 eşittir 0 doğrusunun y eşittir x doğrusuna göre simetriğini bulalım.
Bunun mantığını ben size söyledim. Nokta için ne yapıyorsanız doğru için aynısını yapabilirsiniz demek. X gördüğün yere Y, Y gördüğün yere X yaz demek. Yani X gördüğüm yere Y yazacağım. Y gördüğüm yere de X yazacağım. Olayı bitireceğim. Bütün marifet buradaydı. Aynı soruyu doğrusunun y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri nedir diye sorarsa bu ne demek? Y gördüğün yere eksi x yaz demek ki hani y gördüğüm yere eksi x yazacağım. X gördüğüm yere de eksi y yazacağım demek. X gördüğüm yere eksi y yazacağım. Y gördüğüm yere eksi x yazacağım. Diğerlerine karışmayacağım. Bunun katsayısı 2, bunun katsayısı artı 3. Burası artı 7. Düzenliyorum. Eksi 2y, eksi 3x artı 7 eşittir 0. Mevzu bu. Evet. Gerçekten bugün bunu bitirdiğime inanamıyorum. Öteleme, dönme ve simetri, noktanın ve doğrunun nokta ve doğrulara göre simetrilerini bitirdik. Eksik bir şey varsa zaten bu videolar her gün bir video yüklenecek şekilde hazırlanacağı için olursa ben hemen akabinde hazırlarım ve yüklerim. Sanırım bundan sonra da trigonometriye başlayacağım. Bilmiyorum. Tamamen moduma bağlı arkadaşlar. Kanalımız küçük ve biz ne istersek onu yayınladığımız için çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Lütfen beğenin, abone olun. Siz beğendikçe benim böyle motivasyonum artıyor. Siz beğendikçe benim bir şeyler yapıp insanlara ulaştırabildiğim için kendimi motive hissediyorum ve daha çok böyle çaba sarf etmek istiyorum. Daha iyisini anlatmak istiyorum. O zaman siz üzerinize düşeni yapın, ben üzerime düşeni yapalım ve herkes mutlu olsun. Kendinize cici bakın, hoşça kalın.